Arkadaşlar günaydınlar, iyi haftalar. Şimdi tabii bu hafta önemli bir Merkez Bankası, daha doğrusu Merkez Bankaları haftası, sadece bizim Merkez Bankamız değil, aynı zamanda İngiltere, Japonya ve hani Amerikan Merkez Bankası'ndan gelecek haberlere de hani odaklanıyor olacağız. Şimdi bizim tarafa baktığımızda bu toplantıda bir değişiklik yapılması faizlerde beklenmiyor aslında. Ama bir süreden beri haber akışını takip ederseniz Merkez Bankası ve Ekonomi Yönetimi tarafından gelen bazı ilave sıkılaştırıcı önlemler, özellikle hani bankaların uygulaması gereken bazı düzenlemelerle karşı karşıya kaldık. Bunlar genellikle hani kredi kartlarının özellikle nakit avans tarafında hani bazı düzenlemeler, bunların maliyetinin de biraz artırılmasına yönelik düzenlemeler. Şimdi tabii tüm bunları alt alta koyduğumuzda aslında bir sıkılaştırma hamlesi olarak tüm bu gelişmeleri algılayabiliriz. Ama bunun haricinde tabii ki faiz tarafında da bir değişiklik yapılması gerekirse bunu muhtemelen biraz daha bahar aylarına doğru yapması muhtemeldir Merkez Bankası'nın. Zira zaten daha önce de konuştuk, bizlere yapılan bilgilendirmeler, piyasaya yapılan bilgilendirmeler henüz açıklanan tedbirlerin etkilerinin hani yeterince görülmediğini, bunun için birazcık hani beklemek gerektiğini bize söylüyordu bu Merkez Bankası bilgilendirmeleri. Dolayısıyla belki bir parça daha beklemeyi tercih edecektir. Ama tabii mutlaka hani bu bahsettiğimiz ilave sıkılaştırıcı tedbirlerin şimdiye kadar alınan sonuçlarıyla ilgili olarak da yani bu hafta yapılacak olan toplantı sonrasında açıklamalar bazı veriler içeriyor veya içerecek olabilir. Hani bunlara da dikkat etmemiz gerekecektir. Şimdi bir başka önemli konu piyasa katılımcıları anketi. Bunu Cuma günü Merkez Bankası yayınladı. Yine geçtiğimiz hafta içinde piyasa katılımcılarından veriler toplanmıştı. Şimdi burada hani iyi ve kötü olarak belki analiz edebileceğimiz birkaç nokta var. Tabii sene sonuna ilişkin enflasyon beklentisi şu anda 44.20 seviyesine yuvarlayarak konuştuğumuzda bu rakam bir önceki ay Şubat'a göre bir puandan biraz daha fazla, yaklaşık 1.20-1.25 puan civarında bir artış içeriyor. Çünkü bir önceki ayda, yani Şubat ayındaki rakam işte %42.9 civarındaydı. Şimdi burada bir parça hani yükseliş var.
Açıkçası gelecek yıl sonuna, yani 2025 yıl sonuna ilişkin beklentilerde de bir artış görüyoruz. Orada da hani 25.20'den 26.29'a gibi. Yani aslında her ikisinde de, yani bu seneye ilişkin beklentide de önümüzdeki seneye ilişkin beklentide de yaklaşık bir puanlık bir artış var. Bu tabii eğer hani bu beklentilerde de hani bir toparlanma olmazsa ve tabii manşet enflasyonun hani artacağını da zaten söylüyor Merkez Bankası bahar aylarında. O da mesela hani o patika dışı diye onu tanımlıyor Merkez Bankası. Eğer patika dışında, yani öngörülen patika dışında bir noktaya gelirse mutlaka bir tedbir almak gerekecektir. Bunu zaten hani Merkez Bankamız defalarca da bizleri bu konuda hani bilgilendirmişti zaten. Ama hani işin iyi tarafına yönelecek olursak gene piyasa katılımcı anketi içinde o da 12 ay sonrasına ilişkin beklentinin, yani şu anda Mart ayından hani önümüzdeki Mart ayına, yani 2025'e baktığımızda, 2025 Mart ayına baktığımızda yaklaşık 36.70 gibi bir seviye görüyoruz ki bu da aslında az önce bahsettiğimiz yıl sonu beklentilerinde nasıl bir puanlık bir artış varsa bu bahsettiğimiz 12 ay sonrasına ilişkin beklentide de bir puanlık bir azalışa işaret ediyor. Hani benzer durumu 24 ay sonrasına ilişkin hani beklentide de hani ortaya koyuyor piyasalar. Tabii yaklaşık 30 puanlık bir düşüşle 24 ay sonrasında 30 baz puanlık bir düşüşle 24 ay sonrasına ilişkin beklenti yaklaşık olarak 22.50 seviyesinde görülüyor. Şimdi tüm bu rakamları dikkate aldığımızda dediğim gibi aslında bir iyi tarafı var, bir kötü tarafı var. Hani yıllık rakamlarda ki rakamlar biraz daha artış yönünde, gelecek yıl sonu ve önümüzdeki yıl sonu rakamlar biraz daha artış yönünde hareket ediyor. Ama hani 12 ay 24 ay olarak baktığımızda sene içindeki baz etkilerini de dikkate alan rakamlara baktığımızda orada da tam tersine bir gerileme söz konusu. Şimdi dolayısıyla hani bu iki etkinin, iki hani farklı değerlendirilebilecek verinin hani nasıl bir yere evrileceğine bakıyor olacağız ki bence Merkez Bankamız hani bu konularla ilgili bazı veriler sunacaktır yani bu hafta, yani yayınlayacağı toplantı notunda diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani bizler de pozisyonlanmamızı ona göre değerlendirmek durumunda olacağız. Herkese iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.